Yolsuzluk soruşturmasından yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Eski İ B B Emlak Daire, Emlak Yönetimi Daire Başkanı Ali Ayçiçek'in bir WhatsApp grubuna soruşturmadaki bazı isimlerle ilgili yazdığı mesajlar ortaya çıktı. Yolsuzluk operasyonunun ikinci dalgasında on sekiz kişinin tutuklanmasının gerekçesi açıklanırken savcılık ifadeleri de ortaya çıkmaya devam ediyor. Murat Ongun'un eşi Zeynep Ongun'un çelişkiyle dolu ifadesinin yanı sıra Ekrem İmamoğlu'nun sır görüşmelerinde kameraların bantlandığı otelin müdürü ve güvenlik müdürü ifade verdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturması yeni delillerin ortaya çıkmasıyla günden güne derinleşiyor. Son olarak belediyenin eski Emlak Yönetimi Daire Başkanı Ali Ayçiçek'in yazışmaları ortaya çıktı. Ayçiçek WhatsApp grubunda itirafçı olan İ B B Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas için Abbas'a fazla önem atfetmişler. İş bilmez bir çocuktu. İtiraf edebileceği bir şey olduğunu sanmıyorum ama o maho çok tehlikeli, dünyayı satar diyor. Ayçiçek'in İmamoğlu'nun gizli kasası Adem Soytekin içinse çulsuzdu, şimdi çok zengin müteahhitlerden biri ifadelerini kullandığı belirtiliyor. Operasyondan önce Ayçiçek'in aynı grupta Murat Ongun'a küfür ettiği ve Murat Ongun'u alırlar önce aslında tam da istediğimiz bu değil mi şeklinde mesaj attığı da öne sürüldü. İmamoğlu'nun gizli görüşmelerini yaptığı otelde kameraların bantlanmasının ardından otel müdürüyle güvenlik müdürü de savcılıkta ifade verdi. Otel müdürü Sinan Udil ifadesinde kamera kapatıldığı anı ben görmedim. Otelin kamera sistemini izleyen personeller vardır. Ancak otelde dört yüze yakın kamera olduğundan her kamerayı takip etmek mümkün değildir dedi. Benzer bir açıklama Otel Güvenlik Müdürü Osman Gündüz Bora Oğurlu'dan geldi. Oğurlu, geliş gidişlerinde kamera kapatıldığını görmedim. Bu olaylara şahit olsak müdahale ederdik dedi. Getirdikleri valizler içerisinde cemur olduğunu bilmiyordum. Kamu sıfatlarından dolayı çantalarında getirdikleri şeyleri sorgulamadık dedi. İfadesi ortaya çıkan bir başka isim de Murat Ongun'un eşi Zeynep Ongun oldu. Aylık seksen bin lira kazancı olmasına rağmen milyonlarca liralık harcama yapmasını takı ve boncuk satışına bağladı. Medya A Ş'ye iş yapan bazı reklam firmalarına fatura karşılığında takı, boncuk gibi ürünler satıyordum dedi.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İstanbul'daki yolsuzluk soruşturması C H P'li isimlerin şikayetleri ve itirafları sonrasında başlamıştı. Özgür Özel parti içi muhalefete yine meczuplar diye yüklendi.
Bir takım meczuplarla, bir takım yalancılarla, bir takım iftiracılarla C H P'liymiş. Ben bunların hiçbirini partide görmedim. Bunlar kullanışlı aparatlar.
Program sunucusu bu kez kurultayların iptali için dava açan ve C H P'liliğinden şüphe duyulmayan Hatay'ın eski belediye başkanı Lütfü Savaş'ı sordu.
Kendince işte abuk subuk açıklamalar, bilmem neler. Bir travma geçirdi herhalde. Bana düşmanlık yapıyor.
Ama yaptığı şey düşmanlığın ötesinde partiye ve vatana ihanet yani. Kendini kaybetmiş.
Özel, Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağını da tekrarladı. Ancak o sırada öyle bir cümle kurdu ki İmamoğlu'nu çok kızdıracak gibi görünüyor.
Bizde şöyle bir şey olduğu için Cumhurbaşkanı olacağım, başbakan olacağım. O koltuk ya benimdir ya kara toprağın.
Özel bu tarifi seçime daha üç yıldan fazla zaman varken kendisini C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı yaptırmak için aylarca uğraşan İmamoğlu'na gönderme yapmak için mi kullandı bilinmez. Ama C H P kulisleri şimdiden hareketlendi.